Geçebiliriz bence bu noktada.
Bunu hemen bir de belirteyim. Ee, çok güzel bir noktaya değindin. Ee, burada biraz e, önce bu genç arkadaşlarla ilgili bir iki böyle tavsiye verirken e, aslında aklıma bu da gelmişti ama bunu bunun e, belirtmeni bekledim açıkçası hocanın. Şimdi bence e, bir de hani burada üniversite dedik ya, işte konu dedik, işte hangi metotları kullanıyor, hangi soruları doğru soruyor mu sormuyor mu? Bir de bence bir metrik de benim için aslında hocanın tabii ki makaleleri, işte yaptığı projeler, tabii ki altında çalışan insanlarla konuşma, nasıl bir karaktere sahip olduğunu bilmek de önemli, lab ortamı, bunlar da önemli, ne beklentileri var ama bir taraftan da dışarıdan hiç tanımasanız bile yine belki görebileceğiniz bir parametre Amerika'da arkadaşlar, ki Kutay da bunu çok iyi bilir, belki son kısımda bahsederiz. H H M I dediğimiz Howard Hughes Medical Institute'ün e, belli şeyleri oluyor böyle e, artık hocalara verdiği fonlar oluyor. Aynı şekilde Kutay da biliyor, e, doktor öğrencilerine de aynı şekilde fonları var. Ve kendilerinin de kampüsü var Ashburn'da, yanlış hatırlamıyorsam Amerika'da. Burada da çok önemli çalışmalar yapıyorlar ve genişliyorlar şu anda. E, sinir biliminden başka alanlara da geçiyorlar. E, bu hocalara öyle tabii rastgele vermiyorlar bu fonları. Gerçekten yaptığı çalışmalarda e, kendisini farklılaştırmış, özgün sorular sorabilen hocalara yedi senelik boyunca benim bildiğim kadarıyla başka kategorileri de olabilir ama her yıl bir milyon dolarlık yaklaşık olarak bir fonla hiçbir şekilde şu konuyu çalış, bu konuyu çalış değil. Sen zaten çalışıyorsun, biz zaten sana güveniyoruz, devam et, hadi yürü be koçum gibi böyle bir fon e, yardımı ve bu hocaların bence gerçekten e, lablarına katılabilmek, tabii ki konunuz, her şeyiniz uyuşması önemli ama bir hocanın bence H H M I profesörü olması da benim açımdan konuyu hiç bilmeyen bir insan açısından bile o laboratuvarın soruyu sorabilme, metotları doğru kullanabilme noktasında bir artı hanesine yazıyor. Bunu da buradayken belirteyim dedim. <laughs> Ki Kutay'ın çalıştığı hoca da böyle bir hoca, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, H H M I Evet, evet. H H M I laboratuvarları o anlamda özel, hani şey, e, fon desteği ve şey, alan özgürlüğü, yani işte istediğin soruyu sorabilirsin, sana güveniyoruz e, yaklaşımı e, nadir bir yaklaşım.
Doğru.
Aynı zamanda temel bilimlere çok önem veren bir enstitü. Hani burada tabii ki e, çevrimsel metotlar da, yani işte direkt insan hayatını e, ertesi gün etkileyecek translational dedikleri metotlar da çok önemli. Hani o, o tip sorular ve çalışmalar da çok önemli. Ama hani yüksek ihtimalle hani e, bir, X hastalığının çaresi o hastalığı çalışan laboratuvardan gelmeyecek. Tamamen ilişkisiz bir organizmayı çalışan bir yerlerden gelecek, daha önce olduğu gibi. Tabii ki o diğer laboratuvar bunu anında absorbe edip e, dönüştürülebilir hale getirmek konusunda en yetkin yer olacak.
Evet.
Ama hani temel bilimlere dikkat etmek gerekiyor. Kaynak sağlamak.
Mühendislikte de var. Ee, Burada umarım ileride konuk edebilirim Amerika'da. U C L A'de, Kaliforniya'da, Los Angeles'ta çalışan Aydoğan Özcan var. Bu hocamız da aynı zamanda mühendis, elektrik elektronik mühendisi ve mikroskoplar yapıyor.
E, benim gibi ve o da H H M I profesörü. Yani bu alanda da veriyorlar ve bence gerçekten e, dediğim gibi haneye artı.
Evet. Evet, evet, evet.
Şimdi güzel videolarını ve konuna e, geçelim istersen.
Evet, yani e, bizim laboratuvarda e, ana organizma planaria, yassı solucanlar. Bu üzerine e, yani sistematik olarak yüz yıldır aşağı yukarı çalışılan bir organizma ve ilk yayında iki yüz yıl önce aşağı yukarı çıkmış üzerine. E, hani birçok insanı cezbetmiş çünkü bu yaratık e, işte şimdi videoda görüyoruz.
Hmm.
E, inanılmaz bir rejenerasyon potansiyeline sahip.
Bu küçük gördüğümüz siyahlıklarda gözleri galiba, değil mi?
Bütün bunlar da gözleri, işte iki simetrik gözü var, merkezi bir beyni var. Yani ilk merkezileşmiş beyinlerden bu evrimsel süreçte. E, bu yaratık hani aşağı yukarı bu boyda insan ile karşılaştırıldığında, e, boyu bu arada değişiklik gösterebiliyor.
Hı hı.
Eğer beslemezseniz küçülüyor, beslerseniz büyüyor. E, yetmiş limiti var.
Hı hı.
Bu da ayrı bir problem bu arada. Hani şekli koruyarak ve işte beynin fonksiyonlarını ya da herhangi bir dokunun fonksiyonlarını koruyarak büyüyüp küçülebilmesi bir organizmanın ilginç bir, bir soru. E, bu da aktif çalışma konularından biri. Ama e, ilk çalışmalardan biri bu organizmayı işte yaklaşık iki yüz yetmiş üçte birine bölüp e, o parçanın da rejenere tam işte e, doğru oranlarda bir planarya rejenere olduğunu gösteren çalışmalardan biri. E, üzerine işte hafıza ile ilgili, öğrenme ile ilgili çalışmalar var, kök hücre ile ilgili tonlarca çalışma var üzerine.
Senin doktora e, tezinin sunumuna ben gelmiştim, hatırlıyorum.
Evet.
Tanımıyordum seni o zaman. O zaman o şeyleri hatırlıyorum senin. Hani bu iki göz var ama işte bakın biz size on yirmi tane göz yarattık gibi öyle bir slide vardı, onu hatırlıyorum.
Evet, evet, evet.
Böyle bir anda gözler çoğalıyor.
Evet, evet. Evet. E, işte bu, bu organizmanın e, şimdi o, çok çoklu gözler durumuna geleceğim. E, o da ayrı, ayrı bir problem sinir sistemi için. Yani çö-, çözebilmesi zor bir mesele. Yaratığın kendi perspektifinden. Çünkü ekstra gözler geliyor, ekstra devreler geliyor.
Tabii.
İşte bu var olan sinir sistemine bağlanıyor ve hani, e, oradaki hesapsal durumu değiştiren bir şey bu. Input değişiyor, girdi değişiyor.
Kesinlikle.
Bu organ
Düş dünyayı anlama şeklin değişiyor benim.
Evet, yani işte bu algısal olarak e, o, orada yani beynin buna adapte olurken gerçekleştirdiği işte fonksiyonların ne olduğunu şu anda bilmiyoruz. Ama e, gözlerin fonksiyonel olduğunu biliyoruz. Yani beyin bunu entegre edebiliyor. Oradan gelen e, algısal veriyi entegre edebiliyor. Rejenerasyon kabiliyetinin temelinde bu hücreler yatıyor. Burada işte kırmızıyla gördüğümüz hücreler. Bunlar neoblast denen kök hücreler. Yaratığın vücuduna dağılmış vaziyette. E, kestiğiniz herhangi bir parçanın içerisinde bu hücrelerden bir tane bile olsa o bütün işte kendini çoğaltıp bütün yaratığın içini doldurup e, tamamen doğru oranlarla bir e, organizma kurabiliyor.
Kesin olur.
Tabii bu da ayrı bir soru. İşte neyi kaybettiğini nereden biliyor organizma? Nerede yapması gerektiğini nereden biliyor? İşte pozisyonlar neye göre belirleniyor gibi. Ee, burada beyni görüyoruz. Hani merkezileşmiş beyin işte maviyle işaretlenmiş.
E, gözler kırmızı, işte beynin ön kısmında yer alıyorlar. E, aynı zamanda gözleri üreten, birçok farklı dokuyu üreten progenitörleri de, yani o dokuyu üreten öncül hücrelerin nereden geldiğini de biliyoruz. Ve sürekli bir e, üretim halinde bu sistem. Yani aralıksız hücre ölümü var, aralıksız hücre üretimi var. Normal embriyonik gelişimden bu anlamda farklılık gösteriyor. Yani işte bir kere sistem kendini kurup büyümeye başlıyor orada. Burada sistem kendini aralıksız olarak tekrar kuruyor. Matematiksel olarak da ilginç bir mesele. Hani tezde de e, fizik, matematik ve biyolojinin kesiştiği bir yere gitmeye karar verdim o anlamda. Çünkü dinamik bir sistemle bakıyoruz. İşte sürekli input'un olduğu, yani flux akış halinde, akı halinde olan bir sistem. E, gözlerden bu arada e, ipsilateral ve kontralateral, yani beynin aynı kısmına bağlanan ve beynin diğer kısmına bağlanan projeksiyonlar var.
Hı hı.
Bunun dışında göz transplantasyonu yapabiliyoruz bu yaratıkta ve transplante olmuş gözler aksonlarını, yani uzantılarını, sinirsel uzantılarını uzatıp beyindeki işte görsel merkezlere entegre olabiliyor. Ee, eğer çok ilişkisiz bir yere göz transplantasyonu yaptıysak aksonlar yine de ulaşmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ama her durumda başaramıyorlar bu durumu.
Hı.
Ee, onun dışında e, işte tez, doktora tezindeki ana konulardan bir tanesi işte gözün herhangi bir noktada korunup korunamayacağını anlamak. Yani işte e, tabii o soru daha ileride gelen bir soruydu ama e, ön bilgi olarak hani gözü eğer göz progenitörlerinin, öncül hücrelerinin olduğu bir yere transplante edersek o sonsuza kadar korunuyor. Bu yaratık bu arada ölümsüz gibi. E, hani öldürmek mümkün ama doğada besin bulduğu sürece yaşıyor. E, hani bu durumda oradaki ekstra göz ya da ektopik göz dediğimiz göz hani input aldığı sürece, yani işte o öncül hücreler gözün içine girdiği sürece e, korunuyor yaratıkta. E, bu hücrelerin tanımlandığı yerin dışına transplantasyon yaparsak göz yine de entegre olabiliyor ama yavaş yavaş küçülüp yok oluyor.
Hı.
E, burada hani çok temel bir deney bu. Morphallaxis denen işte hani dokuların kendini yeniden organize etmesi. İşte bu bir kafa parçası kesilmiş. Bu kafa parçası yaklaşık bir ay içerisinde kendini total olarak e, tamamen doğru oranları koruyan bir hayvana dönüştürebiliyor. Bu da e, yoğun bir hücre ölümü, yeniden hücrelerin oluşması ve e, hücrelerin göçüyle kendini e, dengeleyen bir şey. E, ama e, koordinat meselesi ana soruydu en başta. E, yani organizma neyi kaybettiğini nereden biliyor, bunu ya, nerede yapması gerektiğini nereden biliyor sorusunun ön cevabı burada. E, bu, bu organizmanın içerisinde birçok farklı e, e, lokal olarak, yani kendini e, belirli bir noktada ekspres eden, açık tutan belli genler var. Bazıları kuyrukta açık, bazıları kafada açık, bazıları işte bütün vücutta açık. E, bu genlere pozisyon kontrol genleri diyoruz. E, şunu fark ettik, bu yaratık işte zarar gördüğünde, bir parçasını kaybettiğinde bu pozisyon kontrol genleri kendilerini yeniden programlayıp e, kendilerinin küçük bir versiyonunu oluşturuyorlar o parçanın içerisinde.
Hı hı. Ha, referans noktaları değişiyor yani.
Referans noktalarını bu, bu, bu genlerin nerede açık olup olmadığı belirliyor.
Bunun gibi bir sürü gen bulduk bir yaratıkta. E, burada basit bir deneyle gösterebilirim. Burada iki farklı e, pozisyon kontrol geninin nerede açık olduğuna bakıyoruz. Kafa bölgesinde açık gibi. Diyelim ki kestik biz bunu. E, kafa bölgesinde kırmızı ile işaretlenmiş bölgede bu gen açık. N D L iki denen bir gen, adı çok önemli değil.
Hı hı.
E, yaklaşık üç dört gün içerisinde görüyoruz ki yavaş yavaş yukarı doğru kaymaya başlıyor. Ya da aşağıdaki kısım ya da yaratığın arka kısmı, kuyruğa yakın kısım.
Çünkü tabii uzunluk çok kısa diğerine göre. Biraz daha itiyorlar kendilerini yukarı doğru.
Evet, evet. E, ve yani burada takip edersek bu yaratığı gitgide daha da öne kaydığını ve orijinal yaratıktaki, orijinal organizmadaki e, koordinatların geri geldiğini görüyoruz yaklaşık iki hafta içerisinde. İlginç olan şey şu, bu kafa parçası içerisinde bu genlerin ekspresyonunun nerede olacağına yönelik bir değişiklik var. Ama anatomi bunu çok daha geriden takip ediyor.
Hı.
Ve temel soru buradaydı. Hani nasıl oluyor da anatomi ve bu harita arasında bir uyumsuzluk var ve sistem fonksiyonel olmaya devam edebiliyor. Nasıl hani kendini koruyor bu noktada?
Hı hı.
Çok basit bir deney yaptık e, bu sorunun üzerine. E, diyelim ki kafayı kestik e, ve bu genlerin işte pozisyon kontrol genlerinin yeniden ko- koordinatlarının belirlemesini sağladık. Kaydılar ön tarafa doğru. Ve bir gözü çıkardık bu noktada. Bu genler kaydıktan sonra. Yani ekspresyon nerede açık olduğuna yönelik haritayı
Bu deneyi evde denemeyiniz <laughs> diye uyarı.
evet. Evde yapılabilecek kadar basit aslında bu.
Tabii tabii.
Ee, bir, bir gözü çıkardık. Ee, bu göz rejenere olabiliyor birkaç gün içerisinde. Soru şu, e, göz eski noktasında mı geri gelecek yoksa yeniden belirlenmiş koordinatların onu, onu direkte ettiği yerde mi geri gelecek?
Yoksa başka bir noktada mı? Hı.
Görüyoruz ki e, bu deneyi yaptığımızda göz ileride bir noktada, yani yeni, yeni belirlenen koordinatlara göre geri geliyor.
Hı.
Bunu daha ileri itmek mümkün. İşte kafayı yandan ve e, arka, beynin hemen arkasındaki bir noktadan kestiğimizde e, göze doğru gidecek olan öncül hücrelerin yavaş yavaş kayması, kaydığını görmeyi bekliyoruz. İşte, e, çünkü bunların çok e, stereotipik bir göç yolu var. Bu göç yolunu e, gözün normalde bulunduğu yerden uzak bir noktaya taşıyabilir miyiz sorusu var. E, bu noktada da gözün işte kendi kendine organize olan bir modül olduğunu düşündük. Hani e, kendine gelen progenitörleri çeker konumda olan bir şey, atraktör konumda olan bir şey gibi düşün. Yani bir kara delik gibi. Çok yaklaşırsa hücre içeri giriyor. Yeterince uzağından giderse olay ufkunun o zaman kaçabiliyor gibi.
Kaçabiliyor.
Tam olarak bu analoji doğru çalıştı burada. Hani e, yaptığımız modelin öngörüsü belli bir noktaya kadar itersek bu hücrelerin kaçabileceği yönündeydi. Eğer kaçabiliyorlarsa hücreler farklı bir noktada üçüncü bir göz oluşturmak mümkün mü diye sorduk ve tam çok basit bir deneyle e, modelin öngördüğü şeyin doğru olduğunu gördük. Bu üçüncü gözden projeksiyonlar, aksonal projeksiyonlar gör, görme devresine entegre olup gözü fonksiyonel hale getirebiliyor.
Hı hı.
Aynı şeyi üç gözlü hayvanlarda yaptığımızda dört gözlü, beş gözlü hayvanlar yapmak da mümkün. Ee, burada hiçbir genetik manipülasyon yok. Sadece koordinatlarla ve zamanla oynayarak bunu yapıyoruz. Ee, ve bu bütün bu gözler, ekstra gözler fonksiyonel olarak entegre oluyor. Ve uzun bir süre bu organizmayı beslersek görüyoruz ki üç gözlü sistem, yani alternatif stabil bir yapı, anatomik yapı e, kendini sabitlemiş oluyor burada. E, ve eğer bu gözü çıkartırsak gerçek koordinatlarında olmayan göz geri gelmiyor. Ama gerçek koordinatlarında olan gözü çıkartırsak geri geliyor o. E, rejenere olabiliyor.
Hmm.
Ve bu modeli ileri taşımak mümkün. Ben şimdi çok özetini veriyorum olayın.
Tabii ki tabii ki. Ben hatırlıyorum senin böyle bir sekiz on gözde olan bir şeyin vardı. Bu da güzel bir.
Bu da işte e, yine bu, bu görme devresinin içerisinde belli hücreler gördük. Belli noktalarda kendi konumlandırılmış oldu.
Ha, yeni çalışma, evet.
Evet, bu da e, hani şu, şu soru ilginç burada. Embriyonik dönemde bu yapılar oluşuyor birçok türde. E, daha sonra bu türler erişkin evreye geldiğinde bizim gibi düşünelim. Bu, bu yapılar kaybolursa geri gelmiyor. Mesela insanda göz rejenerasyonu yok ya da merkezi sinir sisteminde doğ-, güzel bir rejenerasyon yok. Periferal yani e, periferal sinir sisteminde belli noktalar zarar gördüğünde bunun e, bir kısmını geri kazanmak mümkün. Reorganizasyonla, işte kompansasyon mekanizmalarıyla. Ama e, bütün yapıyı geri getirmek mümkün değil. Ama rejenere olabilen türler bütün yapıyı ve paterni de, yani yapının şeklinde geri getirebiliyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Yani erişkin dönemde bir organizma nasıl kaybeder bir şeyi ve geri getirir sorusu. Bu hücrelerin konumları yüzünden hani göz devresinin oluşumuyla ilgili bir fonksiyonları olabilir gibi düşündük önce. Hücreleri tanımıyoruz. Ama bunların pozisyonlarına baktığımızda en sağdaki resme odaklanırsak gözün hemen altındalar ve bu aksonların karşıya geçme ve aynı yerde kalma noktasında bir karar noktası var.
Böyle göstereyim.
O noktada konumlandıklarını gördük. Ve bu hücrelerin kas e, markerlarını, yani kas, kas hücrelerinde açık olan genlerden bazılarını açık, açık tuttuğunu gördük. Yani kas hücreleri. Şimdi e, kılavuz hücreler gibi bir kavram var sinir biliminde, yani daha doğrusu gelişim biyolojisinde. Bu sinir sistemi oluşurken e, aksonlardan önce aksonların gideceği konumlarda belli, işte belli yerleri, e, belli yerlerde kendini konumlayıp aksonların doğru yoldan gitmesini sağlayan hücreler, kılavuz hücreler. E, burada da şu ana kadar gösterilmiş kılavuz hücreler ya glia, nöronlara destek olan ya da işte
Radial glia cell'ler var mesela. Değil mi?
evet.
Migration'da. Özellikle senin dediğin gibi kılavuzluk yapan bu kas hücreleri.
Evet, evet. Evet, onlar da mesela uzantılarıyla e, nöronların nereye gideceğini aşağı yukarı belirliyor.
Evet.
E, burada burada ilk defa bir kas hücresinin bu işi yaptığını görüyoruz. Yani ya, ya da yaptığını öngördük en başta. Daha sonra e, eğer üç boyutlu olarak bakarsak bu hücrelerin konumuna, şimdi burada maviyle gördüğümüz e, görme devresi, bütün derinliğiyle görüyoruz aşağı.
Şu göstereyim ben. Şu gözler, maviler, yuvarlaklar, gözler. Şunlar uzantıları, işte diğer e, iki, işte dediğim gibi ipsilateral ya da işte collateral dediğimiz aynı ya da ters şey yön.
Evet. Evet.
Burada sarılar kas hücreleri galiba, değil mi? Yanlış mı?
Sırlar farklı bir kas hücre, şeyi, marker'ı, yani farklı bir grup kas hücresini işaretleyen bir e, belirteç geldi.
Bu morlar da bu kılavuz hücreler galiba.
Morlarda kılavuz hücreler olduğunu düşünüyoruz. İşte tam gözün, gözlerin, gözlerden çıkan aksonların çıktığı noktada konumlanıyorlar. Bir de aşağıda gördüğümüz bir tane daha var.
Evet, bir tane şuralarda var.
Evet, tam köşede. Evet.
Şurada, şöyle göstereyim.
Tam şu anda gördük. Evet. Yani bu aşağıdaki köşede tam o işte hani sinirler karşı tarafa doğru geçerken aksonlar ya da aynı tarafta kalırken verdikleri o karar.
Aynen. Bu, ben bir mikroskop <laughs> sever yapan olarak bu sarı renkteki hücrelerin büyüklüğü ne kadar? Ya da morların?
Aşağı yukarı yirmi mikron, aşağı yukarı yirmi mikron düzeyinde o hücrelerin.
Bir mikron. Oh, okay.
yirmi yirmi beş mikron kadar.
Tamam. Tamam.
Ee, bu hücrelerin genel konumları rejenerasyon esnasında bir gözü çıkartırsak yaratıktan e, göz geri geldiğinde gözden yeni yeni gelen, yani işte nükleasyonu yeni yapmış göz gözdeki fotoreseptörlerden fotoreseptörlerden çıkan aksonların direkt bu hücreleri hedeflediğini görüyoruz. Hani eğer bunu e, bir e, e, kuantitatif bir yolla görmek istersek ayrı ayrı, ayrı hayvanlarda bakmak mümkün ve her seferinde gözden çıkan projeksiyonların bu hücreleri hedeflediğini gördük.
Hı hı.
Kafayı tamamen kesersek bu sistem yeniden kendini baştan yapmak zorunda. Burada da adım adım bir mesele var. Önce bu hücreler geliyor, kılavuz hücreler. Sonra gözler nükleasyon yapıyor.
Hı hı.
Gözlerden çıkan aksonlar bu hücreleri hedefliyor. İşte ikinci günde gibi. Buradaki illüstrasyonda iki, iki, üçte gördüğümüz şey o. Daha sonra bir de ortada beliren bir grup var. Bunlar nöronal. Ee, bu ortada beliren kılavuz hücre grubu da aksonların karşıya geçmesinden sorumlu gibi gözüküyor. Bu hücreleri eğer genetik olarak elimine edersek karşıya geçemiyor aksonlar.
Hı.
Burada bir, bir
Yani bir nevi burada aslında biraz özetlersek e, bu D iki, D üç zaten gün olarak birinci gün, ikinci gün, üçüncü günü galiba.
Evet.
Yanlış mı?
Evet, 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 aynen öyle.
Evet, öyle öyle. Dolayısıyla burada e, yani Kutay ve e, diğer arkadaşları bunu gün be gün e, bu e, işte kılavuz hücrelerin, diğer hücrelerin bu oluşumu, bağlantıyı, işte aksiyona bağlantının oluşumunu nasıl etkilediğini görmeye çalışıyorlar ve bir nevi onu işte artık zamana bağlı olarak gözlemliyorlar. Bu da işte bu e, şeylerin e, ne diyelim aksonal e, e, bağlantıların nasıl oluştuğuna dair tabii ki e, güzel bir e, nasıl diyelim e, bilgi elde etmelerini sağlıyor.
Uzantıların.
Ve farklı hayvanlardan anladığım kadarıyla sağdaki figürlerde de, değil mi?
Evet.
Farklı hayvanlarda da benzer şeyleri görüyorlar. Bunun bir nevi hani şeyini koymuşlar.
Evet.
Nasıl gidiyor bu hücreler? Yolları nasıl e, kesişiyor mu, kesişmiyor mu?
Evet.
Ya da ortak yolları var mı? Ki bariz bir şekilde benim gördüğüm ortak yolları takip ediyorlar.
Evet.
E, transplantasyon yapabiliyoruz bu noktada. Hani gözleri yapan öncül hücrelerin ne olduğunu bildiğimiz için e, onları açık tutan ya da onları tanımlayan transkripsiyon faktörlerini, yani işte bu, bu hücrenin programının oluşmasından sorumlu e, proteini diyebiliriz.
Hmm.
Kapattığımızda gözsüz hayvanlar yapmamız mümkün. Gözsüz hayvana göz transplantasyonu yaptığımızda oradan gelen aksonların bağımsız bir şekilde burada var olan hücrelerle nasıl etkileştiğini görme şansımız var.
Hmm.
Bu da gördüğümüz şey o. Hani e, gözsüz bir hayvana göz transplantasyonu yapıyoruz. Gözden çıkan aksonlar tam olarak bu hücrelerin olduğu yerleri bulup kararlarını o, o noktalarda veriyorlar gibi gözüküyor. E, yakın bir hani e, haritalama yaptığımızda da buradan geçen aksonların işte bir iki hücre uzaklığı kadar ya da direkt dokunarak bu hücreye geçtiğini görüyoruz. Evet.
Onların olduğunu sense ettikleri, yani varlığından haberdar oldukları zaman onlar için aslında önemli bir eşik değer geçilmiş oluyor diyebiliriz galiba.
Evet.
Ve bir, bir şekilde de bu aslında daha anlaşılabilir konuda söylersek bir nevi kör bir insana, yani gözü olmayan diyelim bir insana, hani bunu yaptığınız zaman gerçekten belli başlı bu hani bağlantısallığın oluşması için belli o ilk öncül hücrelerin var olduğunu onlara bir şekilde göstermemiz lazım.
Evet, evet. Tabii, evet. Hı hı. Evet.
Ondan sonra onlar bir şekilde kendi yolunu bulmaya çalışıyorlar. Tabii ki daha komplike olduğumuz için bize başka şeyler de etkilidir ama bu basit sistemde en azından bunu göstermişler.
Evet.
Evet, bu nedenle de zaten Science dergisinde basmışlar makaleyi diye düşünüyorum.
Evet, yani Güzel.
<laughs>
Çok güzel özetledin aslında. Hani burada şey var, hani e, belli dokular rejenere olmuyor, geri gelmiyor yani. Ve hani diyelim ki göz dokusunu rejenere etmeyi başardık insanda. Sadece bu dokuyu rejenere etmek yetmiyor. Bu dokudan çıkacak, yani işte aksonların yönlen, yönlenmesini sağlayacak kılavuzları da geri getirmek gerekiyor ki doğru bir bağlantı oluşsun.
Aynen.
Doğru bir konnektivite işte hani oluşabilsin. Orada hani senin söylediğin de önemli bir şey. Ee, aşağı yukarı başarılması gereken şey çok hani çok basit indirgendiğinde hem dokunun rejenerasyonu hem de özellikle sinir sistemindeki bir şeyden bahsediyorsak bağlantının ya da oradaki şeklin doğru gelmesini sağlayacak ayrı komponentlerin de rejenere olması gerekiyor, yenilenmesi gerekiyor gibi gözüküyor. Burada hani şey mümkün, bu hücreleri, göz ve çevresindeki hücreleri teker teker sekanslamak mümkün yeni bir metotla. Bunu yaptığımızda aşağı yukarı sekiz tane hücre bulduk. Bütün bu binlerce, yüzlerce hücrenin arasından sekiz tanesinin bu hücrelerin açık tuttuğu, belirteçleri açık tuttuğunu gördük. Burada da farklı bir transkripsiyon faktörü bulduk. Bu hücrenin yapımından sorumlu, yani oluşmasından sorumlu. Bunu kapattığımız zaman bu hücreler yok oluyor, kılavuz hücreler ve işte oluşan göz devresinde ciddi anlamda e, aberasyonları var. Yani işte ciddi anlamda etkilendiğini görüyoruz bunun. Doğru oluşamıyor. Bu yaratıklar davranışsal olarak da e, sıkıntı çekiyorlar. İşte konumlanma anlamında.
Burada bir şöyle bir araya gireyim. Ee, bir önceki slaytla bu görselle ilgili. Ee, burada da aslında görünen, bu yukarıda gördüğümüz, şöyle bir göstermeye çalışayım. Ee, yöntem de, sekanslama yöntemi de aslında gerçekten artık t-S N P plot dediğimiz plot da zaten evet burada var. Ee, yani gerçekten bunu ister E, tabii ki hayvana ya çalıştığınız modeli öldürüp yapabilirsiniz. Canlıda tabii ki yapmak çok daha e, eğlenceli. E, oradaki hücre tiplerini belli bir şekilde gruplayarak aslında ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz ve burada Kutay'ların yaptığı gibi de belli genleri kapatıp açarak e, özellikle burada tabii ki görsel bağlantıları gözlemlemeye çalışıyorlar. E, onun aslında bir nevi yani önemini de anlamaya çalışıyorsunuz işte o geni ve burada da gerçekten bariz şekilde sorunlar gözlemlenmiş e, görsel bağlantısallıkta. Bu da belki de dediği gibi ileride hani belli başlı görsel e, bozukluklarla ilgili hastalıklarda e, en azından denenebilir. Çünkü artık CRISPR-Cas yöntemimiz de var. E, ileride belki ona spesifik olarak e, o genlere ya da o e, işte bağlantısallıkla alakalı problemler de belki olabilir. Bu açıdan da basit bir sistemde bunları gözlemlemek çok daha aslında rahat.
Evet.
Sonucu da daha kısa sürede görüyorsunuz.
Evet, evet, süper.
Evet.
Yani e, buradaki temel mesele bir de şu, e, bu tip hani yardımcı unsurlar, bu dış, dışarıdan gelecek olan hani normalde embriyonik şartlarda açık olan moleküllerin ortama verilmesi ve sistemin kendi kendini bu molekülleri dinleyerek organize etmesi durumu ilk çalışmada anlattığım gibi. İkincisinde de hücresel komponentleri geri getirip, yani orada yani bu sistemin kendini doğru kurabilmesi için gerekli diğer unsurları sistem sistemi yenilerken onu birlikte yenilemek durum. Bu ikisi birleştirildiğinde, daha doğrusu bu organizmalar, kendi yenileyen organizmalar bunu yaparak bunu yeniliyorlar. Bunu görüyoruz. Birçok gen burada bizde de var. Çoğu korunmuş. Ee, yani insan deneyleri daha çok var tabii ki. Bu hani bir şeyler çözüldü demek değil henüz. İlk adımlar demek. Yani bu, bunu doğru yapan organizmalar, bunu yapabilen organizmalar ne yapabiliyor da bunu yapabiliyorları anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı hı.
Ee, burada olan o. Ee, karşımıza bir model çıkıyor tabii. Bunun derinlemesine e, a, a, girmeden özetleyeceğim. Bir grup hücre çıkan aksonları doğru konumlandırabiliyor. Rejenerasyonda ve homeostaz dediğimiz dokunmadığında, yani planarya'ya hiç dokunmadığında sistem sürekli kendini yeniden üretebildiğinden bu, e, bu tip unsurların sürekli sistemde var olması gerekiyor. Bu kendini yenileyebilen diğer türler için e, tam olarak bu şekilde gerçekleşmeyebilir. Bu organizma çok üst düzeyde yenileme kapasitesi olarak. Ama aksolot, aksolotlar denen işte semenderler de kendilerini çok iyi yenileyebiliyorlar. İşte sinir sistemi dahil. Orada bu sistemler tekrar reaktive oluyor. Yani kapalı açılıyor.
Hı
Bu sistemde, bu organizmada sürekli açık.
hı.
Bizde e, embriyonik dönemde açık, sonradan kapanıyor.
Hı. Kapanıyor.
Evet. Özet olarak bu hani son iki çalışmanın e, diğer.
Çok güzel. Bayağı zevkliydi. Yani ben iki saat giderim aslında bu Deniz'in e, anlattığı konularla ama tabii e, dediğim gibi hani e, genelde biz ilk kısımda biraz fazla zaman harcıyoruz. Çünkü bence en önemli kısım orası. E, konuğumuzun gerçekten geçtiği aşamaları görmek ve o sırada onun konuğumuzun neler yaşadığını anlayabilmek çok önemli. E, bakalım ne sorular var. Çok soru olduğunu e, görmedim ama e, bakalım.